Tercih zamanından merhaba. Bu yaz aylarında en önemli konumuz tabii ki gençliğimiz, eğitim, üniversiteler. Artık tercihlerimizi yapıyoruz. Yani eğitim deyince benim aklıma gelen 3 tane temel var. Öğrenme, öğrenci ve öğretmen. Öğrenci ve öğretmen bence nitelikli olmak için çaba sarf ediyor. Ama öğrenmeyi en iyi öğretebilecek kurum hangisi? Bizim için en doğru olan ne? Ona bakmamız lazım. Çünkü dünya çok değişiyor. Hızlı bir değişim içindeyiz. Bu hızlı değişimin içinde eğer biz çocuklarımızı iyi yetiştirebilirsek, Türkiye olarak genç nüfusla övünüyoruz ya, o genç nüfusu sanayiye destek olacak üniversitelerle buluşturabilirsek, yani katma değerli üretime yönlendirebilirsek, yani üniversitelerimizden, okullarımızdan bilim çıkarabilirsek bambaşka bir Türkiye olacak. Ve Türkiye, hep söylüyorum, dünyanın ilk 10 ekonomisinden birisi arasına 10 yılda girebilecek. Benim inancım bu. Bugün 29 Mayıs Üniversitesi konuğum. 29 Mayıs Üniversitesi, yanlış hatırlamıyorsam değil mi hocam? 2010 yılında kurulmuş bir üniversite. Kısa zaman içinde olanaklarını zorlayıp atılım yapan bir üniversite. Bu üniversiteyi tanımak istedik. Üniversiteden de rektörümüz Profesör Doktor Mustafa Sinanoğlu bugün benim stüdyoda konuğum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biraz önce dediğim gibi yani genç bir üniversite diyoruz ama üniversiteler aslında yani hem bilimin hem teknolojinin hem yapay zekanın, dijital teknolojinin de çok geliştiği bir ortamda hızlı bir dönüşüm içinde de oluyor.
Aynen.
Siz sözel ağırlıklı bir üniversitesiniz bildiğim kadarıyla ama sayısal olarak da birçok ihtiyaca cevap verebilecek hazırlıklar içindesiniz. Bir üniversiteyi genel olarak bir tanıyalım mı? 29 Mayıs Üniversitesi'nin temsil ettiği değerler bütünü nedir?
Efendim öncelikle bu dönemde tercih yapacak olan kıymetli öğrencilerimize ve ailelerine kolaylıklar diliyorum. Onları içtenlikle selamlıyorum. YKS sınav sonuçları açıklanmış oldu. Öğrencilerimiz şimdi tercihlerini yapacaklar. Ben ana hatlarla İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi'nin bir kısa tarihçesi ve tanımını vermek isterim. İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi 2010 yılında Türkiye Diyanet Vakfı tarafından İstanbul Üsküdar'da kurulan bir üniversite. Edebiyat Fakültesi, İlahiyat Fakültesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi ile eğitim öğretime başladı.
Bir şehir üniversitesi diyebilir miyiz aslında siz ilk kurulduğunuzda?
Kesinlikle, kesinlikle. İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi 2018 yılında Ümraniye Elmalı Kent'teki ana yerleşkesine kavuşmuş oldu. Şu anda yaklaşık 70 dönüm arazi üzerinde 100 bin metrekareye yakın kapalı alanıyla, modern derslikleriyle, amfileriyle, öğrencilerimiz için sosyal mekanlarla, yerleşkenin merkezindeki büyük kütüphanesiyle Son derece modern ve neoklasik mimari tarzda bina edilmiş bir kampüse sahip üniversitemiz. Şu an yeni yerleşkemizde Eğitim Fakültesi ve Hukuk Fakültesi ile beraber 5 fakültede 22 lisans programımız var. Edebiyat Fakültesinde Türk Dil Edebiyatı, Tarih ve Felsefeden sonra İngilizce, Arapça mütercim tercümanlık bölümleri, psikoloji bölümü, bilgi belge bölümü efendim dikkat çekiyor. Eğitim Fakültesinde yine 8 programımız var. Okul öncesi eğitim, özel eğitim programları, İngilizce, Arapça, Türkçe öğretmenliği programları, sonra ilköğretim matematik öğretmenliği programları, İktisadi İdari Bilimler Fakültesinde siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler, ekonomi, yönetim bilişim sistemleri, sosyal hizmet, hukuk ve ilahiyat fakültesi programları malum tek lisans programları olarak faaliyet gösteren bir mahiyete sahip. Ama önümüzdeki yıllarda Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesinde bilgisayar, yazılım ve yapay zeka gibi programları açmaya yönelik çalışmalarımız da bir taraftan sürüyor.
Hocam, Hocam ben özellikle bu alanda soru sormak istiyorum üniversitelere.
Tabii.
Çünkü bilgisayar eğitimi zaten evveliyattan beri çok önemli ama şimdi öğrencileri yetiştirirken galiba o analitik zekayı öğretebilmek ve öğrencinin öğrendiği bilgiyi de akılda tutarak yeni bilgiyle birleştirebilmesini sağlamak belki de üniversitenin en önemli şu andaki hedefi.
Evet.
Çünkü o kadar müthiş bir bilgi akışı içinde yaşıyoruz ki özellikle son birkaç sene içinde yapay teknoloji, zeka teknolojisi, ChatGPT aslında bilimde, sanatta, edebiyatta, işte milli savunmada ya da işte düşünebileceğimiz her alanda, sağlıkta ya da eğitimde birçok yenilikleri içinde barındırıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu bilimleri de dahil etmeden mümkün değil bir gelecek kurmak akademik hayatta, öyle değil mi?
Bir şekilde elbette bu alanların da bir üniversite sisteminde olması gerekiyor. Ama şu an sosyal ve beşeri bilimlere temellendirilmiş olan mevcut programlarımızda da bilgisayar teknolojisinden ve bilgi işlem süreçlerinden öğrencimizi olabildiği kadar istifade ettirmeye yönelik onlara seçmeli dersler, ek dersler koyuyoruz doğrusu. Burada eğer üniversitemizin temel ayrıcı özelliklerinden bahsetmem gerekecekse
Yani üniversiteye gelen şeyi merak ediyorum. Yani ben mutlaka üniversitenizi ziyaret edeceğim. Gelip konuğunuzda olmak isterim.
İnşallah bekleriz tabii ki. Tabii ki.
Çünkü çok istiyorum. Yani bu programlarla birlikte hem gençleri ihtiyaçlarını tanımak mümkün oluyor, hem de üniversitelerimizin aslında yüz akı birçok çalışmalarını yakından görmek ve o üniversitenin akademik camiasının içindeki başarılara tanıklık etmek bence önemli.
Elbette, elbette.
Mesela bu kampüse gelen öğrenciler ne bulacaklar? Yani kampüs hayatı onlara ne verecek? Üniversitenin bir parçası olmakla nasıl bir öğrenciyi yetiştirmeyi hedefliyorsunuz? Temel felsefeniz ne?
Doğrusu bizim öğrencilerimizin Lisans eğitimi almak istedikleri alanda öncelikle temel bilgi birikimini en uygun ve en kısa şekilde aktarmak, daha sonra günümüzde bu alanlarda akademiyanın geldiği seviyeyi de öğrencilere göstererek adeta kendi kendilerini yetiştirecek, kendi kendilerini yetiştirmeyi sağlayacak bir eğitim öğretim sürecini karşılıklı gerçekleştirmek. Bu sadece bilgi yüklemekten ibaret değil. Onlara kendilerini nasıl geliştireceklerini, eksiklerini nasıl tespit edebileceklerini de aynı zamanda öğretmek gerekiyor. O sebeple ben mesela tercih aşamasında olan adaylarımızı bu yönde nasıl yönlendirmek isterim? Oraya bir iki cümleyle girmek isterim.
Lütfen.
Öncelikle adaylarımız öğrenmek istedikleri, okumak istedikleri alanı, üniversite tahsili yapmak istedikleri alanları bir iki şıkka indirmek zorundalar. Sonra tercihlerini tek bir şıkta belirledikten sonra bu lisans programlarının ülkemiz genelinde bulunan üniversiteleri ve programları incelemeliler. Üniversitelerin web sayfalarından bu programlardaki akademik kadroyu iyi incelemeliler. Bir programa karar verdiler. Bu program birkaç üniversitede var diyelim ki. Bunları mukayese etmeliler. Akademik kadrodan başlamalılar. Daha sonra eğitim öğretim müfredatına girip orayı incelemeliler. Program yeterliliklerini, program çıktılarını incelemeliler. Sonra da tercihlerini 2'ye 3'e indirdikten sonra yerleşkeye gidip görmeliler. Çünkü bu yerleşkede hazırlık programı da söz konusu ise, ki bizim programlarımızın çoğunda hazırlık var, 5 yılları bu yerleşkede geçecek. İlla ki bir yerleşkeyi yerinde görmeliler. Yerleşkenin ulaşım imkanlarını görmeliler. Yerleşkeye ulaştıktan sonra yerleşke fiziki şartlarıyla, ilmi şartlarıyla, insan faktörüyle ne verecek? Hocasıyla, idari personeliyle, o ortamdaki psikolojisiyle bunu çok iyi.
Çok doğru. Hele hocam bir de biliyor musunuz? Yani genellikle yani benim konuştuğum öğrenciler, şehir dışından gelen öğrenciler, İstanbul gibi bir kente gelen aslında çok korkutucu da bir şey. Yani Anadolu'dan gelen ve hiç büyük şehirde yaşama tecrübesi olmayan, aileleri son derece kaygılı ve tek başına yaşamanın ilk defa deneyimine hazırlanan bir öğrenci için aslında bu travmatik de bir durum olabilir.
Kesinlikle. Tecrübesi olmayan, kesinlikle, kesinlikle. Bunu kesinlikle tecrübe etmeliler. Aileleri yanlarından ayrıldıktan sonra o yerleşkede yaşayacaklarını düşünmeliler. Sonra bizim yerleşkemiz doğrusu kendi içinde tabiatla, doğayla iç içe. Merkezi konumda büyük bir kütüphane vardır. Kütüphane kendi içinde 3 katlı 10 bin metrekare kapalı alana sahip. 150 bine yakın şu anda kitap hacmiyle giderek büyüyor.
Benim bildiğim kadarıyla kütüphane kısmını çok önemsiyorsunuz.
Kesinlikle.
Dokümantasyon meselesini çok önemsiyorsunuz. Yani özellikle arşiv tutmak, yani bellek tutmak, o şehrin belleğini, o bilim dünyasının belleğini, o ülkenin belleğini tutmak aslında üniversitelerin de çok önemli Misyonlarından bir tanesi aslına bakarsanız.
Şimdi tabii burada
Siz bu dokümantasyon ve kütüphanecilik meselesini çok önemsediğiniz için özellikle sormak istiyorum. Neden bu konu bu kadar önemli?
Doğrusu bu üniversitenin geri planında Türkiye Diyanet Vakfı'nın kurmuş olduğu Bağlarbaşı'nda bir İslam Araştırmaları Merkezi tecrübesi vardır. O kütüphane sosyal ve beşeri bilimlerde 400 bini aşan kitap hacmiyle ciddi bir ilim yuvasına dönüşmüştür. O merkez 44 ciltlik İslam Ansiklopedisini üretmiştir. Üniversitemizin geriye doğru böyle bakıldığında 30 yıllık bir Türkiye Diyanet Vakfı'nın bilimsel çalışmalara yönelik bir geçmişi vardır. Ben de yıllarca o merkezde araştırmacılık yapmış bir ilim insanı olarak üniversitenin kuruluşunda bulunmuş oldum. Doğrusu
Hocam çok büyük bir fark yaratmış da olmalı. Öyle değil mi?
kesinlikle.
Yani
Doğrusu ben bu noktada Türkiye Diyanet Vakfı'nın kıymetli mütevelliyeti başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş hocamıza, ayrıca üniversitemizin kurucusu ve mütevelli heyeti başkanı Doktor Tayyar Altıkulaç Bey hocamıza teşekkür etmek durumundayım. Kütüphanemizin gelişiminde, üniversitemizin ilmi imkanlarının gelişiminde herhangi bir sınır tanımamaktadırlar. Gerek öğrencilerimiz, gerek öğretim üyelerimiz kütüphanede herhangi bir eserin bulunmasını istedikleri anda onun için bir limit yok. Anında kitap alımı gerçekleşir. Ben her hafta mütevelliyetimizin verdiği bu güvenceyle 4-5 kitap listesi imzalarım kütüphaneye alınması için. Kütüphane her gün gelişmekte. Öğrencilerimizin talepleri açısından da böyledir.
ne kadar kitaptan bahsediyoruz? Kütüphanenizde kaç kitap var şu anda?
Şu anda doğrusu bir üniversite ölçeğinde 150 bin kitabın adı olmaz ama giderek gelişiyor. Bu 7-8 yıllık bir süreçte bu limitleri bulduk. Tabii kitap alımı birden böyle birkaç yüz bin kitabı ezbere almak değil, akademik ihtiyaçlar hissettirdiği anda alınacaktır.
Çok doğru. Şimdi onu soracaktım. Evet, evet.
Bir de tabii buna dijital ortamlar için sağladığımız üyelikler dahil değil.
İhtiyaç.
Pek çok dijital kütüphane ortamına da üyeliklerimiz var. Bu çok önemli doğrusu. Onun ötesinde yerleşkeye yakın yerde kız öğrencilerimiz ve erkek öğrencilerimizin barınabileceği yurtlar var. Bu yurtlar öğrencilerin bursluluk koşullarına ve özel imkanlarına göre şartları değişmekte. Tercih edecek adaylarımızın yurtlarımızda illaki bir ziyaret edip orada kalma imkanlarını değerlendirmeleri mümkün. Burslu kontenjanlarımıza yerleşecek adaylar için ciddi kolaylıklar söz konusu bu yurtlardan istifade etmek adına.
Hocam bir de bu şu çok önemli.
Bu da önemli.
Yani ben bu programı yaparken iyice yakından yani tecrübe ettim, gördüm ki uluslararası işbirlikleri de üniversiteler açısından son derece başarılı bir seviyeye gelmiş.
Kesinlikle.
Öğrencilerin de çok ciddi faydalar sağladıkları bir duruma gelmiş. Bunu memnuniyetle gördüm, sevinerek gördüm.
Kesinlikle.
Çünkü öğrencinin dünyayı tanıması, bilmesi, algılaması, onu kafasının içinde etüt etmesi ve ülkeye faydalı bireylere dönüşecek ve bence bu tamamen geleceğe yönelik yeni projelerin oluşmasına da çok büyük bir perspektif katkısı sağlayan bir şey, vizyon.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Uluslararası bir üniversite sürecinde çalışmalarınız ne durumda?
Bizim doğrusu Erasmus, Erasmus Plus anlaşmalarımız var.
Ayrıca Balkanlar, Avrasya, Orta Asya ve Arap dünyasından bazı üniversitelerle de işbirliği anlaşmalarımız var. Hali hazırda 60'a yakın ülkeden 400 civarında yurt dışı öğrencilerimiz var. Onları yerleşkemizde görmek ve uluslararası ortamı oluşturmaktan biz fevkalade memnuniyet duyuyoruz. Biz o öğrencilerimizin de Türkiye'de, İstanbul'da, İstanbul 29 Mayıs Üniversitesi'nde eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmelerinden fevkalade memnunuz. Bizim bir diğer özelliğimiz doğrusu yerleşkemizin merkeziliği, akademik kadromuzun güçlü ve devamlı yenilenmesi. Bu yaz döneminde dahi çeşitli programlara onun üzerinde akademik kadro ilanımız var ve atamalar gerçekleşmek üzere. Öğrenci
Yani kampüse geldiğimde orayı gayet canlı bulacağım.
kesinlikle şunu ifade etmek isterim ben doğrusu.
Çok kısa, süremiz çok azaldı.
Öğrenci odaklı bir eğitim öğretim faaliyeti diyoruz. Biz de akademik gelişim, akademik destek ve akran danışmanlığı adı altında bütün öğrencilerimizin akademik danışmanlıkları dışında eğitim öğretim faaliyetleri takip edilir ve onlara gerekli destek verilir. Ne olursa olsun öğrencimizi kazanmak ve geliştirmeye dayalı gerçek bir vakıf üniversitesi eğitim öğretim faaliyetiyle karşı karşıyayız.
Hocam çok çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Adaylarımıza ben kolaylıklar diliyorum. Onları yerleşkemize misafir etmekte memnuniyet duyacağız.
Çok teşekkür ederim. Eksik olmayın. Ben Cem Seymen. Hoşça kalın.